Hiç görmek istemediğimiz sahneler değil mi? Ama ne yazık ki kurallara uyulmadığı için her yıl 1 milyon kez gerçeğini yaşıyoruz bu görüntülerin. Sürücünün yaşı ya da yeteneği ne olursa olsun alkolün olumsuz etkisinden kurtulamaz. Bana bir şey olmaz diye yanlış bir düşünceye saplanmayın. Seçiminizi yapın. Araç kullanacaksanız alkolden, alkol alıyorsanız direksiyondan uzak durun.
Trafikte önce siz örnek olun, diğerlerinin değiştiğini göreceksiniz.